Bugün hepimiz geleceğe dair bir mirasın peşindeyiz. Çocuklarımıza ne bırakacağız? Nasıl bir dünya? Nasıl bir teknoloji? Nasıl bir bilgi? Ama Jack London'ın sorduğu soru farklıydı. Biz nasıl bir mirasın ürünüyüz? Belki de gerçek miras geçmişte gizlidir. Unutulmuş bir ormanda, bir taşın altındaki ilk korkuda, ateşe uzanan ilk elde veya rüyalarda fısıldayan bir atanın sesinde. Bu roman geçmişi anlatmıyor aslında. Geçmişin hala içimizde yaşadığını hatırlatıyor. Epigenetik biliminin söylediği şey şu: travmalar bile nesiller boyunca genetik olarak aktarılır. Yani biz sadece hikayeleri değil, hisleri de devralırız. İçimizdeki huzursuzluk bazen bize ait değildir. Belki bir atamız bir gece korkuyla kaçmış ve biz hala o kaçışın nabzını taşıyoruz. Carl Jung der ki insan sadece kişisel bir ruh taşımaz, aynı zamanda türünün ruhunu da sırtında taşır. Jack London'ın Adem'den Öncesi işte o ruhun romanıdır. Ve belki de en doğru soru en son sorudur. Sen hangi atanın rüyasısın? Hangi kaçıştan, hangi korkudan, hangi fısıltıdan doğdun? Ve bugün o mirası nereye taşıyorsun? İnsan rüyasında atalarını görür ama bazen onlar hala içindedir. Peki senin ataların nerede? Sen rüyanda kimleri görüyorsun? Ya da geleceğe miras bırakmakla ilgili düşüncelerin neler? Yorumlarda bekliyorum.